Sen acayip işler yapıyorsun. Bir kere bu saygı bir meselesi. Hı. Yani acayip bir şey oldu. Kaç milyon oldu? O? İlk bölüm 10 milyonu geçti tabii. Sadece YouTube'da. Başka diğer sosyal mecralarda da bir o yani kadar var. Yani bir parçası filan değil. Hepsi 10 milyon tabii, geçiyor. Tabii tabii. Tamamı. O ne İzlenme ya? oranı da %96 ile gidiyor YouTube'da. <laughs> %96 ile evet. gidiyor. Yani adam açmış kaç saat sürüyordu? 2,5 saat. 2,5 saat. %96 evet. oranında herkes evet, izliyor. Evet, evet. O ne kadar? Sonuna kadar. Yani YouTube'da da, da en önemli mesele da. o aslında bizim için. Çünkü hani 15 milyon, 20 milyon izlenen videoların da bazen %20'si izlenebiliyor sadece. Ya da verilen başlığa göre izlenen yerleri oluyor. Sonra insanlar çıkıp gidiyorlar ama yani saygı bir bir kere bize uzun zamandır herkesin mutlu olduğu bir etkinlik izletti. Herkes mutluydu yani. Çünkü ben o kadar alıştım ki herkesin mutsuz olduğu programlar <laughs> yapmaya. Ama çok zor bir iş yapıyorsun. Bu kadar karizmayı ve şöhreti bir araya getirmek ve şimdi ikincisini yapıyorsun. Önce evet. hip hop rap ile başladın. Evet. Şimdi bir serta Erener yapacaksın. Aynen öyle. Ardından ben söyleyemem bana söylemişti ama sen açıklamak istersen açıklarsın diğer isimleri. Yani Türkiye'de beraber büyüdüğümüz çağdaş büyük sanatçıları bunlar daha yaşarken ama şöyle yaşarken yani ha henüz zirvedeyken işte asıl zor olan bu. Tabii. Adam ee, yani yaşıyordur ama kötürümdür ya da biraz kendisini çekmiştir. Sen onu tekrar böyle bir şey yaparsın. Ve onu herkes şey. yapar. Hı hı. Zaten zirvede kendisi zirvede, kaprisi zirvede, egosu <gülüyor> zirvede. <gülüyor> ee, zirvede anlaşmazlıkları, kavgaları, çekememezlikleri her hı. sektörde bu var. Sinemada, var, evet. popta, rapte şunda, bunda bütün bu insanları bir araya getirebilmek. Her bir senin ya yani senin bir sekreterin de yok. Çünkü sen zarif ve ikna edici bir adam olduğun için bütün telefonları sen açıyorsun. Evet. Beni hiçbir zaman senin falan can aramadı. E tabi yani. Bir Manyak kere, mısın? Biraz öyle birazcık <laughs> da eskiden kalma fanlık durumu söz konusu. Yani <laughs> zamanında maç. dediğim gibi odama postlarını astığım insanlar ya da hayatım boyunca izlediğim insanlarla konuşma fırsatı bulmuşken bunu başkasına bırakamam. Çok evet, eğlenceli. Ama bir müthiş bir mesai. Evet, bir de telefon öyle. geldiği zaman efendim işte sizi yücelteceğiz. Size hayatınızda başka hiç kimsenin yapmayacağı <laughs> sadece benim yapabileceğim olsan olarak bir şeyde bütün sizin ayarınızdaki tipleri bir araya getireceğiz. O bir araya gelmek istemeyenlerle uğraşacağız. Ee, dövüşenleri seviştireceğiz. Bilmem ne yapacağız. <laughs> küskünleri barıştıracağız. Çok zor iş. Ee, i̇simleri ona göre düzgün yazacağız. Bir de bunlar her şeyden kıllanır, işkillenir. Bunlarla uğraşacağız, Men menajerleriyle uğraşacağız. Sana böyle bir gece yapacağız ve benden başka, oğusandan başka <laughs> bunu yapabilecek bir tip yok diyorsun. Demiyorsun zarif bir adam olduğun için. Ve bu bir daha ömrü boyunca bir daha böyle bir şey ona kimse yapmayacak. Belki birisi bir belgesel yapar, ölmeye yakın filan ya da öldükten sonra. Ve buna, buna da Bunlar zar zor gelirler tahmin ediyorum öyle mi bilmiyorum. Yani aslında işin uzun mesafe koşusu olması herkesi kolay ikna ediyor. Çünkü günlük bir program, anlık bir program ya da havai fişek etkisiyle bir program çekmek gündeme dair bir program çekmekten ziyade saygı bir 20 yıl sonra da 30 yıl sonra da dönüp izlenecek bir format. Çünkü ben bunu ilk bu formatı üniversitede görmüştüm. Metallica için yapmıştı MTV. Evet. Ve kötü yapmıştı. Hiç beğenmedik. Biz çünkü çok acayip her şeyi eleştiren ve Twitter'ı olmayan bir genç nesildik. O sebeple kendi aramızda biz olsak nasıl yapardık hayallerimizde vardı. Ama Twitter'daki gibi ya da diğer sosyal mecralardaki gibi <laughs> ben daha iyisini yaparım falan deyip başlığın altını boş bırakmak değildi bizim meselemiz. Biz ciddi ciddi oturup tartışıyorduk. Biz yapsak nasıl yapardık? Şöyle yapardık. Büyük ihtimalle böyle olurdu vesaire diye konuşurken çok şükür yıllar sonra o hacme geldik ve bunu insanlara taşıdık. Onlar da kabul ettiler. Çok mutluyuz. Yani bir 7-8 bölüm Türkiye'de yapıp konuyu artık global açmak istiyoruz. Bütün dünyadan sanatçılar gelsin istiyoruz. Biz gidelim istiyoruz. Memleketimizin müziğini zaten kemençesini, bağlamasını vesairesini kullanmaya başladılar yıllardır. Bir isim de bulamadılar buna. Ama altına cıstakı koyunca çok acayip tuttu Amerika'da, Avrupa'da. Biz de dedik ki o zaman işin sıfır noktasından alalım işi, taşıyalım dünyaya. İnşallah bakalım hayalimiz bu. Bir de bir prodüksiyon var. Var büyük bir salon büyük bir sahne Hı -hı. ışık evet işte ne istersen lazer duman <laughs> e, hazırlıklar <laughs> seyirci bilmem peki nereden gelir efendim bunun parası efendim Ondan bu tabii. sponsorlarla tabii yürüyecek bilet bir iş bilet satışınız da var bilet satışımızın ilk bölümde bağışlamıştık ee, bazı yine bölümlerini programı bağışlıyoruz anlamadım bilet satışınızı mı bağışladınız tabii ilk bölümü bağışlamıştık nereye bağışladınız sanatçımız nereye istiyorsa Başlı biz koymuyoruz. Yani niye? saygı bir yaptığımız. Çünkü ben bir aptalım. Evet. Yani <laughs> bu kesin artık. Bunu bizim ekip de karar Hayır niye bağışlanıyor mi? sanatçımız nereye istiyor diye. Çünkü aslında biliyorsun. Bilmiyorsan anlatayım. Mesela bir film prodüktörü ya da bir dizi prodüktörü şöyle yapar. Yani bir şey yapar. Ondan kazandığı parayla. Bahış eğer yapan. mesleğini seven bir adamsa. Ondan bir tane daha yapar. Tabii, devam bir insan edelim. bir tane yapıp onu bağışlarsa ikincisini nasıl yapacak? Geldim. Şimdi şöyle oldu. Bütün o siyaset programlarının geliri bağışlandı ya o da benim bir de öncesinde de bir kanal gelirini bağışladığımız bir dönem Sen oldu. Sen siyaset programlarının gelirini de bağışladın. E, tabii şimdi samimi olsun istedim. İnsanlar ya insanların derdiyle, memleket meselesiyle param kazanıyorsun falan filan demesinler diye. Evet. Biraz önce Olsan itiraf ettim. Oğuzhan ben farkındayım. Her sürekli aynı tişörtü giyiyorsun. Bir seni <laughs> uyaran birisi yok mu? Yok. Çok üzgünüm. <laughs> oldu. Nihayet oldu. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Bütçe geldi. Ha. Böyle bir baktım. Yani şöyle söyleyeyim. Yaşıtlarım benim gibi çok izlenen videolar yapan insanlar mesela işte tatile gidip böyle şampanya patlatıyorlar ya patlatamadığım anda anladım ki artık öyle her şeyi de bağışlamamak lazım. <laughs> Belli bir kota koydum kendime. Dedim ki tamam. Güzel. Çok da seviyorum. İnsanlara ulaşmayı seviyorum. Hani o tarafını geçeceğim konunun pembe tarafını ama. Yani hani bu kadar büyük bir iş. En azından bir alt başlığı olsun ve sağlam olsun mesela geliri işte e, kimsesiz çocuklara gitsin sonraki programın geliri şuraya gitsin vesaire ama sonunda bir fatura çıktı ölüme ve dediler ki Kanadalılarla çalışıyorsun bu sahne şu anda Avrupa'dan ödül almak üzere tasarım konusunda öyle böyle kaçmadık hani şeyden masraftan çünkü e, finalde dediler ki bunun ödenmesi lazım ki ikincisini yapalım. Şey Ordamlı konum. Siz de arzu eder misiniz? Aramızda konuşalım. Benim anlamadığım Şimdi bir şey var. De. <laughs> Bizim aramızda. Sizde şey sormak istiyorum. Şimdi bakın, bağış yapması gerekenler, bağış yapması gerekenler, yaptıkları sanayiciler, bilmem neler, yaptıkları işle kimseye bir hayırları dokunmayan, sadece kendileri ve ailelerine hayırları dokunan insanların. Bu memlekette yaşayan, bu topraktan gelmiş, bu memleketteki insanlara bir şey satan, hı hı. hizmet satan, e, mamul satan insanların, sanayicilerin, ticaret insanlarının, büyük zengin iş adamlarının bağış yapması gerekli. Bu hem toplumsal bir emir, hem inançla ilgili bir emir. Evet. Bunu yapması lazım. Çünkü onun kazandığı para çoluğuna, çocuğuna, ailesine gidiyor. Halbuki sizin gibi sanatçılar, değerli insanlar siz zaten ondan kat be kat fazla bir toplumsal ödev yaptığınız için hı hı. ve onun parasının yanında, onun bağışlayacağı paranın yanında onun şu kadar alıp da şu kadarını veriyor onu da vergiden de düşüyor bazen filan ya. <laughs> yani senin etin ne budun ne sen <laughs> niye bağışlıyorsun? <laughs> o noktaya getirdim. Şey o noktaya getirdim. O senin derdin para değil ki. Başından beri para değil. Ya de yani. de bunu Hep ya. sanatçılara bu söylüyor Efendim siz sanatçısınız. Sizin birkaç için paranın var, önemi yok. Ama Senin için niye önemi var? Sen şey Dünyayı kazandın. kazandın. Niye hala senin için önemi var? şöyle bir duvar. Sanatçılara şey, bu parayı para Biz para para yani para vermeyecek de biz bunların hepsinden daha ahlaklı olacağız. Neden biz sanatçıyız? hani Cem söylüyor ya hani biz marjinaldik Değil mi? Değil mi? yani bu niye abi? aslında şöyle gerçekten belli bir başlıkla insanlar çok övsün bakın biz nasıl yardım ediyoruz diye yapılmadığı için i̇şte, ilk başta izledi, tabii çünkü tabii. iyiliğin beni iyi hissettirdiği anlar oldu memlekette ha, sen bunu bir de sanatçılık Bunun... bir de Özür dilerim. Bir de sanatçı da bunu talep etti değil mi? Mesela Ceza dedi ki. Hayır, hayır. Demedi. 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 Sertab da demiyor. Ya biz kendimiz diyoruz ki Niye böyle... diyorsunuz? İşte tamam. Ha. Orayı getireceğim ya, şimdi zaten konuyu. zaten garip olan şu değil mi? Senin yaptığın şey topluma hizmet. Yani başından beri o kadar ama. uzun süredir ekran yani yaptığın Ama senin bence efendim, kendisi saygıdeğer babası ve kendisi kendilerini <laughs> evet. Türk toplumuna, toplumuna adamış. adamış insanlar oldukları için <laughs> Çok Belki babasıyla arasında kendisi konuşur bunu halleder. Ben halledemiyorum bu adamla yıllardır. Çünkü gerçekten onun büyümesi gerekiyordu. İnsanlar sağ olsunlar böyle bir günde falan tükendi biletler bu arada. İlk bölümünde iki iş şey yapar. ilk bölümde iki, iki günde tükendi. Bu bölümde bir günde falan tükendi bütün biletler. İnsanlar icabet ediyorlar. E tabi bu benim zamanında alışkın olduğum o iyiliğini hissettirme halinde devam etmesini sağladı. Ama ...sonra anladık ki konuyu globale taşıyacağız... ...artık çok dünya çapında bir iş yapıyoruz... Denge ...ve gerçekten şimdi. para vermen gerekiyor... ...yani öyle... a ...selam nasılsın canım cicim ne... ...bu mesele yürümüyor... ...hani ufak tefek meselelerde yürür ama konuştuğumuz... ...bizim toplantılarda konuştuğumuz rakamlar... ...fiyatlar o sahnelerin kuruluşu vesairesi... ...gerçekten çok fazla... ...o sebeple daha değerli toplu bir şey yaptık... ...ve senin söylediğin konuya ulaştık... ...yardım etmesi gereken insanlar da bazen... ...gelip sahneye... ...merhabalar nasılsınız işte ben de bunu sunuyorum deyip kendini gösterecek ve o parayı biz yine yardım parasını bir şekilde oradan çıkartacağız. Yani kendi hmm. etkinliğimizdeki parayı bağışlamayacağız ama sponsor yani, tabii. Bazını öyle, öyle kullanacaksınız. Sponsor olanlar dışında bir de mesela çok ünlü bir iş insanı medyada da yer almak istiyor. Geliyor, bir köşesinde bir şey sunuyor ya da bir şey yapıyor. Çok büyük bir para veriyor, bağış yapıyor. Biz de onu aktarmış oluyoruz Bravo. insanlara. İşte bu. Bu bir bu, de bu yıllar matematik transferimizin yaptığı. Ee, önemli yardım gecelerinde, ee, eğitimle ilgili, şunla ilgili, bununla ilgili, ben bütün bunları da ben görüyorum. Ya ben zaten oraya gelmişim, başka programı iptal etmişim. Senin bu geceni bedavaya sunuyorum. Terliyorum, uğraşıyorum. Orada ne? siz bağış yapmayacak mısınız? Ben diyorum ki yapmayacağım. <laughs> Burada bağış benim zaten. Ben kendimi bu işe bağışladım. <laughs> bedavaya, bitti böyle bir, bir, bir anlaşılmaz bir şey var bir salaklık var yani ama tebrik ediyorum Esnaf. hayranlıkla bakıyorum çok teşekkür ee, yani hakikaten senin neslinde artık böyle şöhretimi daha nasıl arttırabilirim daha nasıl şöhret olabilir senin zaten daha nasıl şöhret olacaksın daha fazla nasıl izlenebilirim falan filan gibi herkesin ölene kadar bırakamadığı dertleri çoktan bırakmış mesleğe ve memlekete adanmış bir adamsın. Bunu çok samimi söylüyorum. Senden duymak çok evet, ayrı. Estağfurullah. Işte tabii Fulak, çok, tabii, çok, tabii ki. Her, Herkesden herkesten duyuyorsundur. Evet. Bence evet, de. Ben çok de tanışır var. tanışmaz burada tanıştım ve söyledim. Babanızı hayranım. Bilginize olsun diye. Ederim. Çok sağ olun. Babasına hayransın. Evet. Bir... Zonaz, Zonaz, emek veriyor. Çok hani emeklerini tabii ki ben yani de. Babasına de dese... daha mı çok E, Yani şimdi bir e, babanızla bir yayınız vardı. Hı -hı. Çok güzeldi. Hayır, Benim için çok kıymetliydi. Ben net olarak duymak istiyorum. Yani buna mı babasına mı Ne diyeyim. Babanızı çok sayıyor. Seviyorum, seviyorum. E ya tabii ki onun emeklerini değerli. babadan söz ediyorsunuz. Tabii evet. babadan mutlaka söz edeceğiz ama baba başka Oğuzhan başka. Tam evet, bunun çok emekli yanıtını alabilir miyim? E şöyle, e, bence armut dibine düşer orada çalışıyor. Armut mu oldu şimdi bizim e, Ben samimi olarak söylüyorum. Şimdi var mı bir şeyimiz? Yok. Bu disiplini e, oradan alıyorsunuz zaten. Bu neden disiplini, neden can havliyle savunuyor? Çünkü kendini çok anlatıyordunuz bir ara sosyal <laughs> medyada. Evet, evet. Çok duygusal, onu biliyorum zaten. Dedim ki ha, hani buradan geliyor disiplini. Yani babası, Burada... O da babasından geliyor, evet. Teşekkür ederim. <laughs> çok teşekkür Kabul etmiyor Okan Bey. Okan Bey, söyleyeyim, kabul etmez. O şimdi, sınırı